Herkese merhaba arkadaşlar. Bu evi izleyin. Sonrasında beni aramayın. Tapudan randevu alalım. Kimliğinizi gönderin. Randevu alalım. Direkt tapuya geçelim. Sonrasında konuşuruz. Muhteşem bir ev izleyeceksiniz. <laughs> Gerçekten öyle bir ev izleyeceksiniz. Hemen almak isteyebileceğiniz bir ev. yirmi sekiz milyon T L. Başta fiyatını söyleyelim. dört artı bir full eşyalı. Botanik bahçeli, şu bahçe alanı belki de çoğu villanın e, maliyeti kadar. Bakın şu bahçe alanına harcanılan para belki de çoğu villanın maliyeti kadar arkadaşlar. Muhteşem bir ev gezeceksiniz. Bu bölgenin de bence en iyi evlerinden bir tanesi. Çevrede farklı farklı evler görüyor olabilirsiniz ama en iyisini istiyorsanız kesinlikle burayı görmeniz lazım. Toplamda benim hoşuma giden şu bölgede dört beş tane villa var. Onlardan bir tanesi de burası arkadaşlar. Bu paralara alınabilecek, bu paraya değecek villalardan bir tanesi. Güzel bir bahçe alanımız var. Şimdi hemen şöyle bir başlayalım mı? Bahçe alanı zaten mükemmel. Buna diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Böyle bir bahçe ben daha önce hiçbir villada görmedim. Botanik bahçeye sahipsiniz. Yan tarafta da yol yapım çalışması var. Çok da böyle sessiz konuşamayacağım. Biraz bağıracağım. Kusura bakmayın. Araç park yerimiz burada gördüğünüz gibi arkadaşlar otomatik açılır bir panjura sahipsiniz. Yaya girişimiz de yan tarafında. Yürüyüş yolu bile çok güzel gözüküyor. Bakar mısın şuna? Harika bir bahçe alanı, sanki bir ormanda yürüyorsunuz. Sabah kalktınız, kahvenizi aldınız, havuzun başına oturdunuz. İnsanın ömrü bu şekilde uzar. Zamanı yavaşlatarak uzatırsınız ömrünüzü. Ve bu bahçede de emin olun zamanınız çok yavaşlayacak. İstanbul'da, Ankara'da, metropollerde böyle şehir hayatının koşuşturmasından bıkmadınız mı? Gelin burada şu hayatı bir yaşayın arkadaşlar. Denizin dibindeyiz. En yakın sahile üç kilometre uzaklıktayız. Bakın öyle çok büyük e, kilometreler, on kilometreler, yirmi kilometreler değil arkadaşlar. üç kilometre en yakın sahile. Altınkum'a dört kilometre. Arabanıza biniyorsunuz, beş dakika içerisinde oradasınız. Güzel bir ateş çukurumuz var. Burada da gerçekten şöyle bir oturma alanı yapılırsa muhteşem olur. Akşamları burada oturacaksınız arkadaşlarınızla birlikte. Havuz harika. Havuza diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ortalama otuz beş kırk metrekare civarında bir havuza sahipsiniz ki artı burada şezlong koyabileceğiniz alanımız da var. Çok güzel bir ev. Şöyle köşeden göster. Sonrasında evin arkasını falan bir gezelim. Zaten drone görüntülerini de göstereceğiz. Hava rüzgarlı. Çok böyle güzel çekimler yapamadık drone görüntülerinde. Bu yüzden bahçenin her noktasını tek tek gezeceğiz. Şimdi burası salondan, mutfaktan çıkabileceğimiz alanımızın üstü kapatılmış. Güvenlik kamerası hazır. Full eşyalı bir villa. Bakın full eşyalı bir villa. Şöyle bahçeyi de gezelim. Bakar mısınız arkadaşlar? Yemyeşil bir alan. Şimdi burada bir bahçeciyle anlaşacaksınız. Yoksa olmaz. Çünkü bahçe bakımını siz yapamazsınız. E, kesinlikle ayda iki üç defa gelecek. Burası hem çimler biçilecek hem de bakımı yapılacak. Çok da güzel olur. Arka bahçenin güzelliğine bir bakar mısın? Harika bir arka bahçemiz var. Çokça meyve ağacımız mevcut. Fiyatımız yirmi sekiz milyon, pazarlığımız var. Alalım bu evi Alaçatı, Bodrum, Kuşadası gibi bir yere yerleştirelim. Bakın sadece yerini değiştirelim. Başka hiçbir değişiklik yapmayalım. Ortalama bölgesine göre elli milyondan başlar iki yüz milyona kadar çıkarız. Değil mi? O bölgede yaşayanlar zaten iyi bilir. Dün bir mesaj gelmiş, hatta İstanbul'da bir tane daire sordum diyor. yirmi beş milyon dediler diyor. Bu villalar onların yanında saray diyor. Bakın bir tane daireye yirmi beş milyon diyor. Tabii ki daha uygun yerler yok mu? Var arkadaşlar. Herkesin bütçesine uygun. E, Türkiye'nin her yerinde yer bulabilirsiniz ama ben güzel bir villa istiyorum, yazlık bir bölgede istiyorum diyorsanız da bu rakamları görmemiz lazım. Harika bir Begonvil değil mi bu? Yanlış hatırlamıyorum. Begonvil olması lazım. Yanlış söylüyorsam da e, siz düzeltirsiniz arkadaşlar ama ben öyle biliyorum. Devam edelim. Bakın burası giriş kapımız. Zaten içeriye geçeceğiz birazdan, göreceksiniz ama şu köşeden bir göster. Evi şu köşeden göster. Etrafımızda lüks villalar var. Bölgedeki fiyatları da ben size hemen söyleyeyim. Eşyasız olarak yirmi beş milyon isteyenler var. Yine arka tarafta dört yüz metrekare arsa içerisinde yirmi iki yirmi üç milyon isteyenler var. yirmi üç milyon yedi yüz elli isteyenler var. Bakın burası eşyalı. Full eşyalı. Duvarların tamamı lake kaplama. E, yerden ısıtmalı. Artı, artı arkadaşlar içerideki malzeme kalitesini göreceksiniz birazdan. Gerçekten çok kaliteli. yirmi sekiz milyon T L pazarlık da var. Bence mantıklı. Emsalleri ne? Emsalleri otuz milyondan otuz beş milyondan başlıyor. Bence gelin burayı görün, orayı görün. Sonrasında karar verin. Çok da laf uzatmayalım. Harika bir bahçe, harika bir ev dedik. İçeriye geçelim. İçerinin kalitesini de bir izleyin. Evet arkadaşlar, sıra içeride. Gerçekten kaliteli bir villa, güzel bir villa. Şimdi Didim'de bakıyorum sürekli böyle ilanlar görüyoruz. Çok farklı fiyatlara, e, bana göre mantıksız olan evler de var mesela. O rakamlar verildikten sonra böyle bir evle kıyaslanamaz bile. Bu ev bence şu an bu bölgenin en iyi evlerinden bir tanesi bakın. En iyi evlerinden bir tanesi. İlk beşe kesinlikle girer arkadaşlar. Lake kaplama her yer, onu söyleyelim. Çok güzel bir vestiyer yapılmış girişte. Dresuarımız burada var. Burada da dresuar var. Çok güzel bir vestiyer olmuş. Tavana kadar devam etmiş. Duvarların tamamı lake kaplı. Akıllı sistem kumanda panelimiz var. Dresuarımız var. Gayet de güzel duruyor. Burada da hatta süs eşyalarımız var. Hemen şöyle banyo lavaboya bir bakalım. Girişte sağ tarafta bir banyo lavabomuz var. Duşakabin falan çok güzel. Gerçekten harika. Bak duşakabinin içerisinde e, nişler yapılmış. Yerdeki seramik de çok güzel duruyor. Evin eşya konusunda e, bir eksiği bence yok. Tabii ki siz de e, değerlendirirsiniz ama bana göre şu an bir eksiği yok arkadaşlar. Dönüyoruz hemen şöyle merdiven, ters merdiven uygulaması yapılmış. Alt tarafında da böyle depo alanları var. Gayet güzel olmuş. Tertemiz. Çok güzel bir ev. Bak bunların hepsini gizlemişler, görüyor musun? Lake kaplamanın böyle bir artısı var. Yani burayı kapattınız, her şeyi gizleyebiliyorsunuz bu şekilde. İşte priz yeridir, yerden ısıtmanın tesisat alanıdır. Bakın tertemiz duruyor. Ahşap merdivenlerimiz var. Bir odamız var ama öncesinde salona bakacağız. Çok güzel bir salon değil mi?
Harika bir salon. İki tane üçlü koltuğumuz karşılıklı. Bir tane de berjer yerleştirmişler ortaya. Gayet güzel bir orta sehpamız var. Karşıda televizyon, televizyonun arkası ve duvarların tamamı lake kaplama. Artı burada güzel bir şöminemiz var. Yine taş e, kaplama yapılmış. Çok güzel durmuyor mu değil mi? Şömine tarzına bayılıyorum. Gerçekten çok güzel bir ev. Seramikler de bu arada kendini göstermiş. Artı, artı e, orada bir dolabımız var. İçinde L E D aydınlatmamız var. Böyle bir alanımız var. Biblo resim koyabileceğiniz çok da güzel olmuş. Hatta şöyle saklama alanı olarak da kullanabileceğiniz alanlara da sahip olacaksınız burada. Ev gerçekten güzel arkadaşlar. Farklı bir ev. Ee, daha modern tarzda yapılmış. Özellikle bahçesi ve iç kullanım detayları çok daha farklı olan bir ev. Yani diğer evlerle kıyaslama yaparken aslında evin kalitesini, fiyatını ve evin konumunu, bahçeyi, içeride kullanılan malzemelerle birlikte kıyaslayın arkadaşlar. Sadece fiyat olarak kıyaslarsanız her zaman eksiye düşersiniz. Şimdi bu eve ne kadar para harcanmış, başka bir eve ne kadar para harcanmış, bunları bilmek lazım. Güzel bir salonumuz, güzel bir mutfak alanımız var. Mutfak alanında zaten Beko marka eşyalarımız hazır. Burada çay makinesi, tost makinesine kadar her şey mevcut. Çok güzel bir tezgah var. Artı buraya da birkaç tane bar sandalyesi yerleştirmişler. Çok güzel olmuş. Ev gerçekten harika. Bakın eşyalar da kaliteli ve pahalı ürünler arkadaşlar. Böyle ucuz ucuz ürünlere de kaçmamışlar. Müteahhit firma para harcamış burada. Bıçak setine kadar her şey hazır. Bakar mısın? Çok güzel. Ev gerçekten çok güzel. Böyle hemen taşınabileceğiniz, hatta temizliği de yapılmış. Siz sadece çantanızı alacaksınız. Çantanızı alacaksınız, geleceksiniz, dolaba yerleştireceksiniz. Bu kadar. Sonra ne yapacaksınız? Tapusunu yapacağız tabii ki. Tapu yapmadan yerleşilir mi? Hemen devam edelim. Alt katta güzel bir odamız var. Gayet şık bir oda. Çift kişilik bir yatak artı dolap yerleştirmişler. Tavan yüksekliği muazzam. Gerçekten güzel. Şöyle köşeden bir gösterir misin? Buradan zaten arka bahçe kısmına çıkabiliyoruz ama bahçeyi gezdik, bir daha çıkmayalım. Gayet güzel değil mi? Bak geçiş alanları da oldukça fazla. Burada bir şifon yerimiz var ama şu alan gayet rahat. Çok da güzel. Beğenmediğiniz birkaç tane hani mobilyada değişiklik de yapılabilir. Onu söyleyelim. Şimdi bana kızacaklar yine. Herkes niye böyle söylüyorsun? Her evde bunu söyleme diye ama e, mobilya alınan yer arkadaşlar Kartal Mobilya. Bizim de tanıdığımız, sevdiğimiz insanlar. Mesela şunu beğenmediniz, değiştiririz. Böyle ufak tefek şeyler e, yapılabilir. Şimdi salon kısmına kapı koymamışlar. Bakın bu çok güzel bir olay. Yani kapı koysalar şu alanda ortalama altmış yetmiş santimlik bir alanı öldüreceklerdi. Ama diğer türlü alan çok daha geniş kullanılıyor. Merdivenleri de bir göstersen ışıklar yanmışken. Bak tek tek böyle yanıyor. Çok güzel bir ahşap merdiven var. Ev ahşapla birlikte daha ağır, daha güzel duruyor. O kadar güzel duruyor ki. Artı burada baskı boyamız var duvarlarda. Çok güzel baskı boya arkadaşlar bunlar. Birkaç kat böyle vurarak bu boyayı yapıyorlar. Duvar kağıdı değil. Yine onun altında da lake kaplama devam ediyor. Çıkalım üst kata.
Şimdi güzel bir üst katımız var. üç tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Odaların tamamı yine eşyalı ve e, yerden ısıtmalı arkadaşlar. Onu tekrarlamak istiyorum. Arada böyle özelliklerini de tekrarlayalım. Şu ağaç kokusu ne kadar güzel geliyor değil mi? Harika. Kullandıkça bunun kokusu çıkıyor. Ama bunu her birkaç senede e, bir defa bakıma ihtiyacı olabiliyor. Kullanıma bağlı olarak. Yani bunun üzerine bir bakım yaptırmanız gerekiyor. iki senede, üç senede, kullanıma göre dört senede, beş senede bir en azından şöyle bir bakım. Bunun özel bir yağı var. Onu sürüyorsunuz. Çok daha uzun ömürlü oluyor. Şimdi ilk önce şu ana yatak odasına bir bakalım mı? Direkt buradan başlayalım. Neden? Çünkü şu alanı göstermek istiyorum. Bakın giyinme alanımız var. Ebeveyn banyomuz var. Ama biz şöyle bir yatak bölümüne bir geçelim. Çok güzel bir yatak odamız var. Gerçekten harika bir eşya seçimi olmuş. Her odada farklı farklı tonlarda eşya rengi göreceksiniz ki bunlar da iç açıcı arkadaşlar. Duvarların lake olması bir daha sizin bu evde otururken, hatta ömür boyu diyelim değil mi? Bu evde hiçbir problem olmaz. Boya masrafınız olmayacak arkadaşlar. Bunlar rahatlıkla silinebilir. Yani buraya gelsek biz kalemle yazsak hemen bir bezle silseniz tertemiz duracak. Gerçekten harika. Güzel, şık bir sadece yatak alanımız var. Bakın sadece yatak alanı burası. Devam edelim. Şöyle giyinme alanını bir gösterelim. Şimdi ben her evde gördüğüm eksiği söylüyorum ya. Burada da şöyle bir oturma yeri eksik. Değil mi? Bir oturma yeri lazım. Giyinirken falan rahat olur. Gayet güzel bir dolabımız var. L şeklinde, bakın bunların tamamı L E D aydınlatmalı. Açtığınızda otomatik kendisi yanıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Gayet güzel bir giyinme alanı arkadaşlar. Şu kapıların boylarına bir dikkat eder misiniz? Şu kapıların boylarına bir dikkat edin. Çünkü yarıda kesmemişler. Tavana kadar bu kapılar devam ediyor. Bunlar tabii ki ayrı para, ayrı bir maliyet. Ama bu maliyetler tabii ki müteahhit firmanın gözüne gelmemiş. Çok da kaliteli bir iş ortaya çıkartmışlar. Güzel bir duş alanımız var. İki tane niş yapılmış. Hem duş alanının içerisinde hem gömme rezervuarının içerisinde. E, gayet şık duruyor. Denko'nun böyle e, aynaları var. L E D'li. Çok güzel olmuş. Gerçekten seramikler de çok güzel bu arada. Hep aynı seramikleri görmekten sıkıldık. Bu arada odaların tamamı laminat. Yani üst katın tamamı laminat. Şöyle gösterelim. Bakın burada bir saklama alanımız, dolabımız var arkadaşlar. Isıtıcı da onun üstüne konulmuş. Artı burada yine e, yerden ısıtmanın tesisat alanı var. Hemen şöyle bir banyo lavabo kısmına gelelim. Çok güzel bir banyo lavabo. Gerçekten harika. Duşakabin burada. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi burada. Onun yeri de gayet güzel. Bu şekilde bir dolapla da kapatmışlar. Şöyle bir gösterelim. Bak duş alanı harika.
Çok güzel, gerçekten çok güzel. İki farklı seramik olması da, laminat görünümlü seramik de ayrı bir hava katmış buraya. Artı gömme rezervuar, üstünde niş yapılmış. L E D aydınlatmalarımız var. Yine aynalarda yakayım şöyle göstereyim. L E D aydınlatmalarımız var. Burada havlu dolabımız var. Çift lavabo kullanmışlar. Güzel olmuş. altmışa yüz yirmi seramik de burada mevcut. Devam edelim. Şimdi sondaki odaya bakalım. En sonunda buraya bakarız. Burada balkon da var da biz terlik falan da giymedik. Nasıl çıkacağız balkona? Gayet güzel bir oda da burada var arkadaşlar. Bakın odaların tamamına çift kişilik yatak rahatlıkla sığıyor. Yani ortalama en küçük odamız on beş metrekare. En geniş odamız da arkadaşlar yirmi altı yirmi yedi metrekare civarında diye tahmin ediyorum. E, çünkü ölçmedim. Böyle bir dolap yapılmış. Bakar mısınız? Çok güzel olmamış mı? Evin bak burada kaplama yok. Sadece ana yatak odasında var. Burada kaplama olmadığı için bu alanı tamamen, aslında orada da kaplama olsa boğucu olurdu burası. Renk bakımından farklı bir renk kullanmaları gerekiyordu. Çok güzel bir e, dolap yapılmış. Tavana kadar da devam ediyor. Üst tarafta da saklama alanları var. Hatta kapının arkasında da yine saklama alanları mevcut. Tamamı lake bu arada. Lake bildiğiniz gibi böyle her müteahhitin kullanabileceği bir ürün değil. Pahalı bir ürün. Gelelim diğer odamıza. Güzel bir oda da burada var arkadaşlar. Çift kişilik yatağımız, yine dolabımız yapılmış, tekli berjerimiz var. Artı balkonumuz var. Balkonu şöyle bir göstersene, çıkamayacağız, bari buradan gösterelim. Bakın karşıda, sağda, solda lüks villalar var. Bölge lüks villalardan oluşan bir bölge. Yani böyle ıssız bir bölgedeyiz. Karşı tarafımız da arkadaşlar tamamen devlet arazisi. Yani ön tarafımız bizim devlet arazisi. Sol tarafımız inşaat alanı, evlerin yapıldığı yerler. Karşı tarafımız devlet arazisi. Şu anlık boş ama ilerleyen zamanda ne olur bilmiyorum. Gayet güzel bir odamız var. Yerleşim planı çok iyi. Rahatlıkla da bütün eşyalarınızı buraya sığdırabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani farklı bir eşya almak isterseniz. Bakar mısın dolabın içine? Çok güzel. Dışarıda yine bir e, salıncağımız var. O da çok güzel balkonda. Zaten bahçe mükemmel. Bu bahçe ömür uzatır. Gerçekten ömür uzatır. Güzel de bir berjerimiz var. Ben bunu çok seviyorum. Bak çoğu evde bunu görüyoruz. Gerçekten çok güzel bu. Bu arada şu yatak başlıklarını falan, bu yatakları ben çoğu evde görmedim. Çünkü yatak başlıklarının yanında da aynalar var. Mesela burada ayna olmadığı için boy aynası nasıl kullanacak? Bunlar ayna olarak değerlendirilmiş. Güzel olmuş. Şu merdiven boşluğuna tekrar bakalım. Sonrasında videomuzu bitirelim. Fiyatımız yirmi sekiz milyon T L arkadaşlar. Bakın etrafta çok daha yüksek fiyatlı ya da e, hemen hemen aynı fiyatlarda bu evle aynı fiyatlarda çok farklı evler görüyorsunuz. İlan sitelerinde de görüyorsunuz. E, farklı platformlarda da görüyorsunuz. Ama kalite farkını her zaman değerlendirin diyorum. Çünkü siz bir defa ev alacaksınız. Kaliteli bir işçilik, kaliteli bir malzemeyle yapılan bir evde ömür boyu oturursunuz. Yoksa arkadaşlar aldığınız evi iki sene sonra satışa koyarsınız.
Alt yazı olarak, hatta bunun altını çizerek söylemiş olayım. Yani e, her iki senede satılan, aldığı, alan kişinin sattığı bir evde almaktansa böyle kaliteli güzel bir villa almak çok daha mantıklı. Müteahhit firmanın da bu arada arkadaşlar e, işi gerçekten çok iyi. Yani buranın sadece size gelip böyle evi göstermeyeceğiz. Ne kadar demir kullanılmış, ne kadar beton kullanılmış, burada nasıl bir işçilik yapılmış bunların görselleriyle birlikte yine göstermiş olacağız. Çünkü müteahhit firma bu işi hakkıyla yapan firmalardan bir tanesi. Çok da laf uzatmayalım. Ev güzel, fiyat güzel, bahçe güzel, pazarlığımız mevcut. Ufak tefek takas tekliflerine de açık. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.